Merhaba, bugün hakiki un kurabiyesi yapıyorum. Önce iki yüz elli gram tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta. Ee, sonra bu birazcık yoğurduktan sonra un koyacağım. Bu aşamada ister elinizle ister silikon bir kaşıkla homojen kıvama getirebilirsiniz. beş, burada yaklaşık dört buçuk beş su bardağı un var. Aldığı kadar koyacağım. Azar azar unu ekley-, ekleyip yoğuracağım. Homojen bir kıvama geldikten sonra unu eklemeye devam ediyorum. Bu aşamada vanilyasını koyuyorum. Şimdi hamuru yoğurduk. Hamurdan parçalar koparıyorum şekil vermek için. Çatalla çizikler çizeyim. Üstüne ve yanlarına çizik atacağım. Çiziyorum. Böyle bu şekilde yapıyoruz.
Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırında on dakika pişirdikten sonra yüz dereceye alıp sonra yirmi beş dakika daha pişiriyoruz. Sonra fırından çıkartıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. İsterseniz siz üzerine pudra şekeri eleyebilirsiniz. Ben pudra şekersiz tercih ediyorum. Servis tabağıma alıyorum.